Kavak Halk Eğitim Merkezi öncülüğünde yürütülen projede atık kumaş parçaları, boş şişeler, peynir ve salça kutuları gibi malzemeler kadınların elinde işlenerek yeniden ekonomiye kazandırılıyor.
Ben Gülcan Arslan, Kavak Halk Eğitim Merkezi'nde El Sanatları bölümünde usta öğreticiyim.
Evet. Burada ne gibi çalışmalar yapıyoruz?
Ee, e, burada El Sanatları adı altında atık malzemelerden geri dönüşümler yapıyoruz. E, marangozların atıl malzemelerini alıp e, onlara ahşap yakma, e, resim, taş boyama, e, hanımların evde atık malzemelerini e, değerlendirmesi, salça kutusu olabilir, peynir kutusu olabilir. Bunu, biz yani çöpe atılacak her şeyi alıp e, geri dönüşüme kazandırıyoruz. Hem doğaya katkı oluyor, hem ev ekonomisine katkı oluyor, hem hanımlara kaliteli vakit geçirmesi için katkı oluyor. Evde televizyon seyredip boş vakit geçirileceğine halk eğitimlerimize gelip ev hanımlarımızın güzel, kaliteli işler yapıp zamanların da kaliteli geçirmesini sağlıyoruz.
Kazandırıyoruz.
Ya hem ekonomi kazandırıyoruz hem de halk eğitimi olarak
Evet.
değerlendirmiş.